Sil sil gitmedi.
<laughs> Al ben vereyim. A- anne baba da dursun.
<laughs> Sana da çok güzel duruyor.
Şey yapalım ya. Ece, İbrahim Hoca'nın kucağına alsın.
Gel.
Biz de arkasına mı geçelim?
Bu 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 bu.
Gel.
Ha?
O, öyle, hepsini çekmeyelim. Hangisi güzel olursa.
Evet.
Uyuma.
E, tabii.
Hocam şey görüyor.
Tamam, senin, senin gösterdiğin açalım. Güzel güzel de uyuyor ya.
Dalmış.
Teşekkür ederiz. Mutluyuz. Ee, hocamıza da teşekkür ediyoruz. Bütün çocuk doktoru hocamıza, e, kadın doğum İbrahim hocamıza, çocuk doktoru Murat Hoca ile Kahraman Hoca'ya da teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yani sevindik, mutlu olduk. Ee, çok şükür.
İki hafta sonra kalp atımları çekilecek.
Ee, biz aslında bekliyorduk çünkü ultrasonda her hafta, her ay kontrollerinde e, belliydi kilolu gittiği, önden gitti İbrahim Hocam söylüyordu.
İlacı yazdık değil mi tabii?
Ama tabii ki biz beş küsür beklerken birden altı kilo doğması bizi de şaşırttı. Ee, sağlıklı olması çok şükür güzel bir şey. İnşallah da böyle devam eder.
Bebek Bircan birkaç gün önce tarafından takip edildi gebelik boyunca. Birkaç gün önce de doğumunu yaptırdık. Sıkıntılı bir takip vardı. Bebek çok hızlı kilo alıyordu. Fakat sonunda güzel bir muradımıza erdik. altı kilo yüz elli gram ağırlığında erkek bebek doğurttuk. Sonuç şu anda gayet güzel.
Peki hocam bu kiloyla alakalı son Türkiye'de bu rakamlar nasıl, siz değerlendirir misiniz?
iki bin dört iki bin yirmi beş, yirmi dört iki bin yirmi beş e, taramalarında İstanbul, Türkiye'deki en büyük bebek. E, geçen sene e, iki bin yirmide İspanya'daki altı kiloluk bebek bayağı Avrupa'da gündem olmuştu. E, bundan birkaç ay önce e, doğuda bir ilimizde beş kilo iki yüz elli gramlık bir bebekte bayağı bir sansasyon yaratmıştı. Bizim bebeğimiz de aynı zamanda otuz yedi haftalık bebekti. E, o açıdan e, İlginç ve literatüre girmeye aday bir bebek. üç hafta önce geldi.
Şöyle.
Beklediğimiz doğum tarihi üç hafta önce. E, çünkü ağrıları başlamıştı. Hastanın bir önceki doğumu sezaryen olduğu için bir takım rizikolar e, vardı ortada. E, ağrı, hastayı bir iki gün hastanede yatırdık. Fakat ağrılar iyice artmaya başlayınca üç hafta önce de olsa sezaryenle bebeği almaya karar verdik. yedi kiloyu geçerdi.